Edirne Ticaret ve Sanayi Odası ile Türkiye İş Bankası AŞ Binevler Edirne Şubesi arasında gerçekleşen oda üyesi esnaf ve KOBİ'lere özel %0 faizli hoş geldin kredisi protokolü, ETSO Yönetim Kurulu Başkanı Sezai Irmak ve Türkiye İş Bankası Anonim Şirketi Binevler Edirne Şubesi Müdürü Çiğdem Kırım tarafından imzalandı. İmzalanan protokolün ardından açıklamalarda bulunan Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sezai Irmak, odamız üyesi esnaf ve KOBİ'lerimizin en büyük sorunlarından biri finansman sorunudur. Bizler de odamız üyesi esnaflarımız ve KOBİ'lerimiz için ETSO olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün imzaladığımız bu protokolle odamız üyesi esnaf ve KOBİ'lerimizin bu finansmanını temin etme süreçlerinde oda olarak desteğimizi göstermiş bulunuyoruz. Türkiye İş Bankası AŞ Binevler Edirne Şubesi ile imzaladığımız bu protokole istinaden İş Bankası ile yeni çalışmaya başlayacak olan üyelerimizin ihtiyaçları için 100 bin liraya kadar 6 ay taksitli %0 faizle kredi imkanı sağlanmıştır. İmzaladığımız bu protokol %0 faizli kredi imkanının yanı sıra şirket kredi kartı, çek karnesi ve uygun koşullu POS ürünlerini de kapsamaktadır. Odamızla Türkiye İş Bankası Anonim Şirketi Binevler Edirne Şubesi arasında imzaladığımız oda üyesi esnaf ve KOBİ'lere özel %0 faizli hoş geldin kredisi protokolü tüm üyelerimize hayırlı olsun dedi.